Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz taze fasulye yapacağız.
Bu taze fasulyeler ne olacak Asya?
Onu biz şöyle koparıp koparıp onun içine atacağız. Sonra poşetlere koyacağız.
Poşetlere koyup ne yapacağız?
Ondan sonra yemek yapacak bunlarla.
Bugün akşam da taze fasulye yemeği yapalım mı?
Yapalım. E ben şimdi bunları parçalıyorum. Nasıl parçalıyoruz? Size de onları göstereyim. Şöyle parçalıyorsun. Ben şöyle parçalayıp içine atacağım. E siz bunun gibi büyüklerini anneniz şöyle başlarını keser. Siz de parçalarsınız. Siz annenize yardım ediyor musunuz?
Bence yardım ediyorlardır.
Tabağımı şöyle doldurdum. Yemeği yaparken ve bu suda atarken size de göstereceğiz arkadaşlar. Bunları böyle ikiye alınca şöyle yapınca böyle davul sesi gibi bir şey çıkıyor.
Şimdi yemek yapımına geçelim.
Hadi taze fasulye yemeği yapacağız arkadaşlar. Burada soğanımız var. Bunu doğruyoruz.
Tamam. Hemen bakalım. Evet. Tavaya koyalım. Soğanlarımızı koyduk ve kavuruyoruz. Asya ne yapıyor acaba burada? Biberleri mi doğruyorsun yoksa?
Evet.
Evet. Soğanlarımız kavrulmuş. Biberi de alalım. Taze fasulyenin yanında ne güzel olur.
Pirinç pilav güzel olur.
Evet, pirinç pilavı. O zaman onu da yapmaya başlayalım hemen.
Tamam.
Sen de yoksa pilav mı yapıyorsun bizim için? Şehriyeleri koyabilirsin.
Sen tamam mı? Tamam mı anne?
Tamam bir tanem, sen koy bakalım. Bu kadar yeterli.
Ben karıştırdım anne.
Taze fasulyemiz için domatesleri de verebilirsin.
Olmuş mu?
Bakalım.
Aa, olmuş.
Karıştırabilirsin istersen, yanmasın. Bir su bardağı pirincimiz süzüldü değil mi anneciğim?
Evet.
İstersen fasulyelerimizi de koyalım pirinç kavrulurken. Ben sana yardım edeyim. Çok güzel oldu. Suyunu da koyalım ve pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz pişti. Taze fasulyemiz, pilavımız.
Asya'cığım yemekler hazır. Acıktın mı?
Acıktım.
Hemen hazırlayayım sana.
Evet arkadaşlar, en sevdiğim yemeklerden biri hazır. Şimdi yemeğe başlıyorum. Hmm. Çok lezzetli. Fasulyenin tadı çok lezzetli gerçekten. Size çok güzel bir zeytinyağlı fasulye ve pilav tarifi verdik. Diğer ayırdığım taze fasulyeleri poşetin içine koyup buzdolabına koyduk. Onları da kışın yiyeceğiz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. İyi ki bu fasulyeyi yapmışız.